Kurban Bayramı'na birkaç gün kaldı. Kurban Bayramı'nın ilk günü bayram namazını kıldıktan sonra uğrayacağımız ilk yer ihtimaldir ki büyüklerimizin, geçmişlerimizin kabir, kabirleri. Ondan sonra uğrayacağımız yer neresi? Kurbanlıkların satıldığı yer. Erzurum'dayız. Erzurumlular buraya mal pazarı diyorlar. Büyükbaş, küçükbaş kurbanlıkların, adaklıkların satıldığı yer. Hoş gördük, sefa gördük dayı.
Abi seni çok özlemiştim vallahi.
Vallahi. Ya bu Saadettin abi hoş bulduk. Ya beni özlediğiniz kadar Saadettin abiyi de özlemişsinizdir. Tek soyu. Hadi onu bir yad edelim. Ben diyeceğim ki selamun aleyküm köylüler, aleyküm selam diyeceksiniz. Biliyorsunuz işte da tek soyu görevdeyi. Hoş bulduk. Eyvallah. Hazır mıyız? Hazır. Özür dilerim tabii. Pardon, teşekkür ederim. Aksesuarımızı da alalım. Selamun aleyküm köylüler. Selam. Vay Saadettin abim benim be. Senin de bayramın mübarek olsun. Burada sevgili seyirciler, hayvan pazarındayız. Hayvanlar satılıyor, kesiliyor. Rabbime ki yani Allah böyle bir yanlıştan da kurtaralım. Allah için illa yukarı. Sadece dua ederken eller sema. Yoksa Cenab-ı Hak her yerde. Hadi bu da bir e, kardeş kıya olsun. Rabbime veriliyor. Peki bu hayvanlar nasıl satılıyor? Yürüyüş havalı olmadı be, dur.
Hayvanın değeri var.
Üçe alın satın üçe.
Bu pazarda
Yüz açık bırakalım hacım,
Yok
bu
yüz.
yok üçe alın
pazarda mal al,
Yüz açık
satın üçe.
al,
bırakalım.
Hacı.
alamayan bir yerde alamaz.
Üçe alın satın üçe.
Yüz açık bırakalım, yüz.
Bizim pazar pazarımız ciddidir hele.
Hacı. Ya üç üç.
Hacım yüz açık bırakalım, yüz.
Yok yok telaşma.
Olmaz aşağı, olmaz baba,
He öyle öyle öyle.
Üç üç.
olmaz aşağı.
Üç üç.
Öyle yaparım hacım.
yüz lira kırarım sana, yüz lira
Zaten neyin neyin?
Yüz aç, yüz aç
kırarım.
Üç üç.
hacım.
üç bin dört yüze olur, aşağı olmaz.
Ya üç üç.
Abi üçten yüz kır.
Veremem aşağı, aşağı veremem.
Hacı.
Üçten yüz lira kır hacım ya.
Kurtarmıyor efendim, kurtarmıyor. Yem fiyatları yüksek, kurtarmıyor.
Tamam bir şey demiyorum da ama biz de götürüp kesiyoruz, zarar zarar etmiyor hacım.
Üç üç.
Abicim nasıl bir...
Aşağı olmaz, olmaz.
Dayı amma...
Olmaz.
Dur hele bir dur. Dur hele bir dur. Dur hele. Abicim bu ne çetin bir pazarlıktır ya.
Üçe üçe.
Ya ne dedin ya?
He ya.
Ya üç üç.
Hele kolay iş değil, kolay iş değil.
Ya bir dur. Bağlarız. Bağlarız dayı. Bağlarız. Kim alıcı kim satıcı dayı?
yüz lira bırakırım.
Ben alıcıyım, hacı satıyor.
Satıyor musun hacı abi?
Satıyorum evet.
Evet.
İsim?
Salih Yılmaz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun.
Hacı abi siz e,
Erzurum Besiciler Odası Başkanı.
ya koca başkansın, bir hayvan alamadın mı bugüne kadar ya?
Evet. E alıyoruz inşallah, yani daha bir pazar sevaptır diyorlar ya.
Ya biz dünyada, dünyada diyorum ya memlekette pek çok hayvan pazarına gidiyoruz. Daha böyle büyükbaşıyla ilgili bu kadar büyüğünü görmedik.
Evet efendim.
Bura memleketin en büyük büyükbaş hayvan pazarı mı?
Ya zaten siz biliyorsunuz Doğu Anadolu bölgesinde Türkiye'de yani e, inanıyorum ki Erzurum'un üstünde hayvan yetiştirici yani yetiştirme yoktur. Yani bizim dağları biliyorsunuz. Hep organik et, hep yaylalar, ondan sonra soğuk su. Siz kendi Erzurum'u biliyorsunuz yani.
Biliyoruz tabii canım, Allah'ın izniyle.
Tamam işte o şekilde bizim Erzurum'un üstünde hayvan yani hiçbir yerde ben tanımıyorum.
Peki üstad. Ee, kurban almaya gittik. Büyükbaş kurban alacağız.
Evet efendim. Evet.
Neye dikkat etmesi lazım bu bizim izleyicilerin?
Ya bizim şey şu anda sağlık kontrolde geçmesi.
Onu nasıl anlayacağız biz hayvanın sağlıklı mı değil mi?
Onu, onu, onu zaten hayvanın küpesi var, pasaportu var. Yani burada tarım il devrede zaten
Yani bir, kurban almaya gittiğinde o kulağındaki küpesi olacak.
olacak efendim. Bir de pas olmasa tarım il müdahale ediyor.
Olmazsa
Yani
Olacak.
o olacak yani.
sa sağlık o olacak tabii.
Ona dikkat ediyoruz. İki, başka hayvan iyi midir değil midir?
O olacak evet. Başka bir de pasaportu olacak. Tabii hayvan hayvanın pasaportu olacak. İki,
Bir de ben yanlış bilmiyorsam iki yaşından küçük hayvanlar.
ha bir de bizim burada diş açan hayvan iki diş olursa kurban olur. Yani olur. Yani yaşı tabii tamamdır. Yani süre geç şey geliyor ya kurban. Geç geldiği için bazı hayvanlarımız aşmıyor. Yani senesi doluyor, aşmıyor. Yani iki dişli olan hayvanın tabii ki kurbana gidiyoruz.
Peki en kazık soruyu soracağım.
Evet.
Fiyatlar nedir?
Fiyatlar efendim şimdi bunu görüyorsunuz. Yani şu anda yani dört, dört dörtlük bir tosun. üç milyara ben hacıdan alacağım.
Ya bu hayvan bir buçuk milyar yemiş, bu duruma gelmiş.
üç milyara.
Şimdi bu hayvan be, beş yaşında.
Ben hacıda ben diyorum yüz bin lira aç. Hacı diyor üç bin dört yüz lira. Ben de diyorum hacı bana, ben, bana üçten bir yüz lira aç ben alayım.
Peki bu hayvan İstanbul'da kaç para dayı?
Korutmaz aşağı. İstanbul piyasaları henüz belli olmadı da bu hayvan İstanbul'da dört milyara falan satılır.
Ya burada
Yani Erzurum'da satılan büyükbaş bir hayvan İstanbul'da bir milyar fazla mı?
şimdi burada masrafı var.
Oynuyor mu? bir milyar mı oynuyor?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika yanlış yapmayalım, yanlış yapmayalım. Bir dakika şimdi burada masrafları var. Mesela burada meşesi, şehadetnamesi var, ondan sonra arabası var, şeyi var. Bunu hep üstüne koymamız lazımdır yani.
Normal diyorsun yani.
Normal olarak şimdi bu arkadaşımız da gider orada beş kuruş da o kazanacak. Yani o kadar zahmeti görecek, çadırda yatacak, çadırda yiyecek.
Tabii çadırda yatacak da. Yağmur yağıyor.
Yağmur yağıyor şu anda İstanbul'da yağmur yağıyor.
Hüsamettin Taş. Besiciyiz, evet.
Nerede dayı? Hüsamettinciğim. Affedersin.
Evet, şurada.
Büyükbaş hayvan bir.
Talih kuşudur.
E, nedir?
Talih kuşudur, talih kuşu.
Bu affedersin manda,
Evet. Evet.
bu ma- manda kuşu oluyor biraz ama.
Evet, manda kuşu oluyor.
Ve hanım böyle görünce ne diyecek Hüsamettinciğim?
Valla mecbur yıkayacak. Biz bu mesleği yaptığımız sürece yıkayacak.
Tokat da yiyecek.
Tok.
Buyur.
Bir iki tokat da yiyecek.
Dayı ağır konuştun sen ya.
<laughs> Öyle olacak ha.
Erzurumlusun değil mi?
Abi biz Erzurum'da dayak yemeyiz, o desin.
Sen de Erzurumlusun dayı.
Evet, Erzurum.
Erzurumlu Erzurum'a bunu yapar mı dayım benim ya?
Erzurumlu. <laughs> Yapma.
Evde bir de tokat yiyecektir dayı.
<laughs>
Sen evde yenge hanımın sözü biraz geçiyor zar.
Geçiyor. O yüzden ben söyledim.
Vallahi.
Gerçek.
Hanımı dinler misin?
Dinleriz. Gerçek.
İsim dayı?
Sait Küçük.
Sait Küçük ve evde hanımın lafı geçer diyen bir e, dayı ver o mübarek elini öpeyim ya.
Evet. Evet. Geçiyor. Evet.
Dayı lütfen ya.
Ya rica ederim.
Ya lütfen.
Bırakmam Şoray Bey. Gel, gerçek mi?
Ya ne ol dayım.
Şoray Bey bırakın.
Ya ben zaten dünya kibarı bir adam olduğunu anlamıştım da.
Sağ ol. Teşekkür te, teşekkür yok, sağ ol.
Bir müsaade et mübarek elini öpeyim ya.
Teşekkür ederim Şoray.
Akıllı adamın hali. Sadece akıllı da değil, dürüst adamın hali hayvan pazarında bile olsa böyledir.
Sağ ol Şoray. Sağ ol. Evet.
Öğreneceğin şey var.
Şimdi beyefendi şöyle bir şey söyleyeyim. Biz bir dakika de, bir dakika dinle dinle.
Bırak beyefendi beyefendi, ne beyefendi beyefendi. Şimdi gideceksin diyecek ki boklamışsın diyecek ceketi.
E, e tamam.
Demeyecek mi?
Ekmek kazanıyorum ona.
E sen de diyeceksin ki ekmek kazanıyorum ben diyeceksin.
E tabi.
Ceketini boklamadan kazanamıyor mu diyecek o sana.
Yok, kazanamıyorum.
Diyecek mi demeyecek mi?
D- diyecek ama diyecek diyecek.
Diyecek. Diyecek. Demez mi dayım?
Diğer.
Ha, burada ne hava atıyorsun bize?
Demez demez.
Yıkayacağım. <laughs> Yok ya. Görür görmez. Aa ceketin ne, ne güzel pislenmiş. Ver hemen bir yıkayayım.
Ben çok kibar bir adamım, görüyorsun.
Diyemeyecek.
Hep dana, hep e, Tarım İl Müdürlüğü'nün e, dışında çıkmıyor dışarı. Bizim hayvanımızın burnu akmıyor şu anda. Şöyle kurban alırken bakacaksın.
Demek ki kurban alırken hayvanın burnunun alıp akma, akıp akmadığına bakacak.
Tüyün bozukluğuna bakacaksın.
Tüyün bozukluğunu nasıl anlayacağız biz ya?
Şöyle zaten tüyü bozuk oldu mu şöyle diken diken durur üstünde. Şu anda bu hayvanın tüyü düz.
Ne demek o? Tüyü bozuk olduğunda hasta demek mi?
Efendim? Evet, hasta o zaman. O zaman o zaman e, şap hastalığı, nezle gibi bir şey.
Allah muhafaza.
Evet. Şu anda hayvanımızda öyle bir şey yok. Bizim Erzurum hayvan pazarını gezin. Öyle burnu tüyü bozuk hayvan göremezsiniz. Bu neden oluyor? Tarım İl Müdürlüğü'nün dikkatinde oluyor.
Dur sen şimdi satıcısın.
Bu alıcılar en en iyi zaman ne zaman ya?
Evet. Evet.
Ne zaman gelmeli? Kimi şey der, tamam mı? Ben peşin peşin alayım da fiyatlar yükselmeden der.
Ne zaman? Evet.
Kimi der ki ben gideyim son anda alayım da der. Nedir bunun formülü?
Hayır, öyle bir öyle öyle bir şey olmaz. Adam zaten bu hayvanını besliyor. Ona göre yediriyor. O fiyata satma mecburiyeti. Satamadınca ne yapacak? Et balığına kestirir. Et balığı kaça kesiyor? sekiz buçuk milyon et kesiyor. Talip abi sekiz buçuk bugün açıklama yaptı ya, o veriyor sekiz. Şimdi kesiyor. Adam bunu...
Sekiz buçuk diyelim. Sekiz buçuk.
He.
Yok yedi buçuksa da yetkililer onu sekiz, hatta dokuz diyelim de biri duyar da dokuz mokuz olur yani.
Evet, arasını bulalım. Tabii tabii. dokuz dokuz olur.
Fındığın fiyatını yükselttik biliyorsun.
Evet.
Biz de pay çıkarıyoruz kendimize ama.
Ama fındığın fiyatı yükseldi. Bizim danamızın fiyatı yükselmedi.
Canım aynı şey mi fındıkla dana?
Ne fark eder? O et... <laughs>
Erzurum malı gerçek. Yaylaları çok güzel. Suyu soğuk. O yüzden malımız daha kaliteli oluyor. Bir de üstelik de mesela evet.
Havasından suyundan diyorsun yani. Dayı.
Bir de e, ger, gerçek tuz veriyoruz.
Dur benim benim bam telime dokunuldu gene.
<laughs> Evet. Ger
Hayvan pazarında çocuklar da vardı. Gel. Gel. Adın ne yavrum?
Ramazan.
Kaç yaşındasın Ramazan?
on altı abi.
Oğlum sorsana ne biçim konuşuyorsun sen Şoray abi diye. on altı. Okuyor musun Ramazan?
Evet abi.
Nerede okuyorsun?
Mahalle başında. Veys Efendi okulunda.
Ortaokul mu?
Evet.
O... Ne olacağım büyüyünce inşallah?
Büyüyünce onu düşünmedim abi.
Var mı bir niyetin var mı?
Ya var da.
Vallahi genel ahalinin temayülü Ramazan veteriner olsun şeklinde. Var mı niyet?
Olsun.
Hayırlısı bakalım.
Evet, veteriner müdürü olur.
Burada ne yapıyorsun?
Burada hocam malımız var.
Kaç tane malınız var?
Şimdilik yedi tane.
Babana mı yardım ediyorsun?
Hayır amcama.
Amcana yardım ediyorsun. Karşılığında bir şey veriyor mu amcan?
Evet.
Vallahi.
Hediye.
Böyle tüccar olacağın gibi bir şey var ama. Bir de yarın öbür gün büyüdüğünde hiçbir besici Ramazan'ı kurban kesme vakti gelince inşallah tez zamanda gelir. Ee, sanıyorum kazıklayamayacak. Çünkü çocuk işi biliyor.
Biliyor.
Biliyor. Nedir dayı?
İsmim Faruk Koç. Faruk Koç.
Faruk Koyun.
Evet abi.
Meşhur mor koyun bu mudur?
Tabii meşhur mor koyundur abi.
Hakikaten mor.
He.
Sen mor koyunu mor şapkayla almaya mı geldin?
Evet tabi alacağım koyun. Bir, yüz, bir kırk elli tane alacağım.
Özel. Buyur.
kırk elli tane alacağım. Ben ismim Tahir İnce. Erzurumluyum abi, ben buralıyım.
Niye kırk tane koyunu ne yapacaksın? Al tabii, kime ne de?
Ee, param yeterli gelmiyor abi.
E kırk taneyi ne yapacaksın?
kırk tane benim param var. Yani kırk taneye kadar benim param var.
Alıp satacaksın mı yani?
Hayır hayır, ev için alacağım, ev için.
kırk kişiye mi keseceksin sen?
Ha kurbanlık değil, damazlık alacağım ben.
Ne yapacak onlar?
Yani damazlık götür ev için beslenecek, doğacak, kuzu getirecek, ondan faydalanacak.
Bulunabilirsiniz. Küçükbaş hayvan için iki yüz on Y T L veriyorsunuz ve bizden çok daha fazla ihtiyaç sahibi olan, başta Filistin ve Çeçenistan olmak üzere dünyanın e, onlarca memleketinde kesilip bu hayvanlar ihtiyaç sahiplerine dağıtılıyorlar. Deniz Feneri Derneği'ne ve diğer hayır kurumlarına e, ulaşmak suretiyle de kurbanınızı kesebilirsiniz. Hadi internet adresini de ben vereyim. denizfeneri nokta org nokta tr. İnterneti olanlar buradan Deniz Feneri Derneği'ne kurban bağışında bulunabilirler. İnternetiniz yoksa banka hesap numaralarını takip ediyorsunuz. Küçükbaş hayvan için hayvan başına iki yüz on Y T L yatırıyorsunuz. Allah şimdiden kabul etsin. Bayramınız mübarek olsun. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperiz. Harçlık almayacaksan senin de sana da bayramlaşalım. Yaşça da küçüksün. Ne babam ya, ne diyorsun sen? Haruncum. Sağ olasın. Onu onu gel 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 gel. Seni Allah gönderdi, gel gel. E, dayıya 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 hadi dayıya hadi.
Ben sene
Ya tamam, ben o, otele varalım, otele varalım.
Olmaz.
Ya Harun.
Bak olmaz.
Sen de dün geldin, bugün bizi çarpacaksın ha. Oğlum buradan yaşlılardan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.